Bayramhacı'ya her geldiğimde bambaşka bir hava var. Kayseri, iddiayla söylüyorum, Türkiye'nin en muhteşem şehirlerinden birisi. İşte o muhteşem şehrin en muhteşem yerlerinden birisi de Bayramhacı. Şöyle sola doğru döndüğümüzde karşıdaki taş evler, arkasındaki kiliseler, sol taraftaki mağaralar, bir göl manzarası, su sporları yapılabilecek bir alan, insanın psikolojisini düzeltecek bir atmosfer var burada. Bayramhacı insanlarıyla beraber kendisine aşık ediyor. Kocasinan Belediye Başkanımızla biz 1,5 yıl önce burasıyla ilgili bir karar vermiştik. Ve Bayramhacı'nın bambaşka bir şehre, bambaşka bir çehreye, bambaşka bir turizm alanına dönüşeceğinin hayalini kurmuştuk. Gözlerimizi kapattığımızda neler yapabileceğimizi hayal ettiğimizde buranın tüm Türkiye'de bilinen, gelinen ve aranılan bir yer olacağını o zamandan konuşmuştuk. Şimdi artık icraat zamanı. Kocasinan Belediye Başkanımız Bayramhacı'ya olan sevdasını hepiniz biliyorsunuz. Ama artık direksiyona geçip gaza basma zamanı. Ben de vali olarak elimden gelen desteği vereceğime söz veriyorum. Ancak Orman Bölge Müdürümüz burada mı? Seni görüyorum. Bura ağaçlandırma istiyor değil mi? Orman Bölge Müdürünü alkışlıyoruz. Yamula'yı nasıl ağaçlandırdıysanız bir ayağı da burada. DSİ Bölge Müdürü Rami, buranın turizme kazandırılması için önü açıyoruz. Tarım Müdürümüz, burayla ilgili bugünden itibaren bir seferberlik başlatıyoruz. Milletvekilimiz turizmle ilgili her projede yanımızda olduğu gibi burada da sorunları çözücü yaklaşımıyla yanımızda olacaklar. Ama en büyük iş Kocasinan Belediye Başkanımız.
Kayseri zira son dönemde özellikle Büyükşehir Belediye'mizin Erciyes yatırımlarından sonra artık sanayi ve ticaret şehri olmasının yanı sıra önemli bir turizm bölgesi haline geldi. Buna turizm literatüründe destinasyon deniyor. Bir hedef ülke ziyaret edilen bölge manasında. Bunun da en önemli işareti yabancı turistlerin kiralık uçaklarla tarifeli seferler dışında yurt dışından o bölgeyi ziyaret etmeleri. Hamdolsun Erciyes 2017 yılından beri yabancı ülkelerden gelen misafirleri ağırlıyor. Tabii ki oradaki turizm faaliyetleri şehrimize taşıyor.
Şimdiye kadar bilinen tarihiyle 6000 yıllık bir medeniyete sahip olan Kayserimizin ta Hitit Asur döneminden, Roma döneminden, Selçuklu Osmanlı döneminden bugüne gelinceye kadar yüzlerce muhteşem yabancı insanlara, yerli vatandaşlarımıza gösterebileceğimiz değerlerimiz var. Bunları da birer birer devletimiz, belediyelerimizin iştirakiyle gün yüzüne çıkartıyoruz. Bayramhacı da bunlardan bir tanesi. Özellikle Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Çolakbayrakdar Bey ilk göreve başladığı andan itibaren Bayramhacı'yı ne yaparız da bir turizm bölgesi haline getiririz. Buradaki sıcak suyu, bu güzel tabii baraj gölünü, dağları ve Kapadokya sınırında olması gibi özellikleri nasıl değere çeviririz diye kafa yoruyor. Daha öncesinden de biz defalarca Sayın Valimle, Turizm Müdürümüzle, rektörlerimizle ziyaret edip burada çeşitli fikir alışverişinde bulunduk. Son dönemde inşallah belediyemizin özellikle burayla alakalı yapılması gereken prosedürleri ikmal etmesiyle Bayramhacı'yı daha çağdaş, günümüz insanının ihtiyaçlarına cevap verebilecek ve gelen insanların da keyifli, mutlu zaman geçirebilecekleri bir bölgeye ulaştırıyoruz. Adım adım bu hedeflere yaklaşıyoruz.
Bayramhacı kendine has güzelliğiyle, tabiatın kendine sunmuş olduğu güzellikleriyle Kapadokya coğrafyasının bir parçası olarak buradaki Kapadokya'daki görebileceğiniz topoğrafik güzelliklerin birçoğunu kendi içerisinde barındıran bir bölgemiz. Termal kaynaklarıyla birlikte bu biraz önceki bahsetmiş olduğum güzelliklerini bir araya getirerek hepsinin içinde barındırdığı şehrimizin yeni bir turizm lokasyonu, yeni bir turizm noktası olması için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Elbette ki bu noktada göreve geldiği, Kayseri'de göreve başladığı günden itibaren bu bölgeye aşırı bir ehemmiyet veren, hakikaten ciddi manada buradaki çalışmaları destekleyen Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Aynı şekilde milletvekilimiz Murat Cahit Cıngı Bey öncesinde Erciyes AŞ'den başlayan Erciyes Dağı'ndaki yapmış olduğu çalışmaları şimdi Kayserimizin bütününde bir turizm noktası, bölgemizi bir turizm cazibe merkezi haline getirmek için yapmış olduğu çalışmalar da hakeza devam ediyor. Yakın gelecekte inşallah burada yapacağımız etkinliklerde bu bölgenin bir turizm potansiyelini gün yüzüne çıkartmış olarak bir turizm merkezi olarak etkinlikler yapmak nasip olsun diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.